Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara, yani şu Esmaül Hüsna ve Mehmet Ali Eroğlu'nun 99 Maşuki Nida eserine bir bakalım diyoruz.
Evet.
Konumuz da oldukça derin, İslam düşüncesinde Esmaül Hüsna, yani Allah'ın o güzel isimleri.
Aynen öyle. Çok merkezi bir konu aslında.
Amacımız ne? Bu isimlerin anlamlarını biraz daha açmak, Allah'ın hangi temel niteliklerini gösterdiğini anlamak, bir de şu tecelli meselesi var, yani insandaki yansımaları. Onları biraz daha netleştirelim istiyoruz sizin için.
Hı hı. Kaynakların da odak noktası bu zaten. Şöyle bir temel fikir var. İsim dediğimiz şey bir varlığı tanımlıyor. Bir varlık ne kadar çok yönüyle bilinirse o kadar ismi oluyor aslında.
Mantıklı.
Esmaül Hüsna da tam da bu noktada Allah'ın 99 ismi üzerinden onun mutlak egemenliğini, o eşsiz yaratıcılığını, her şeyi bilen yönünü, sonsuz merhametini ve tabii adaletini anlatıyor bize.
Yani 99 isim onun büyüklüğünün bir işareti gibi mi?
Kesinlikle. Hem büyüklüğünün hem de ona ne kadar farklı açılardan bakılabileceğinin bir göstergesi. Hatta kaynaklarda geçen bir hadis var, bilirsiniz. Allah'ın 99 ismi vardır. Bunları ezberleyip benimseyen cennete girer. Bu da işin sadece bilgi değil, manevi boyutunu da gösteriyor.
Peki bu büyüklüğün farklı yönleri dedik. Mesela onun mutlak hakimiyeti, tekliği. Hangi isimler öne çıkıyor burada?
Orada hemen El-Melik akla geliyor. Mülkün gerçek sahibi demek. Sonra El-Vahid var, tek olan. Ve tabii El-Aziz, yani asla yenilemeyen, mağlup edilemeyen.
El-Vahid dediniz, bu basit bir sayısal teknik değil sanırım.
Yo yo, kesinlikle değil. Kaynaklarda onu vurguluyor. Bu eşsizliği, büyüklük ve yücelik cihetiyle anlaşılacak şekilde fizik ötesi manevi bir tekliktir. Yani onun benzeri yok, kategorisi başka.
Anladım.
Hatta şu ifade çok çarpıcı kaynaklarda, o bir şeyin olmasını isterse sadece ol der, o da derhal olur. Bu gücün ve otoritenin net bir ifadesi işte.
Evet, çok net. Peki ya yaratılış? Yani bu kainatın var edilişi, orada hangi isimler devreye giriyor?
Ha, yaratıcılık ve hikmet boyutu, orada da El-Halik var, yani yoktan benzersiz şekilde var eden, sonra El-Bari, uyumlu yaratan, El-Musavvir var, şekil veren, bir de El-Hakim, her işi hikmetli olan.
Yani bir model olmadan mı?
Aynen öyle, kaynaklar onu vurguluyor. Önceden bir model yok ama tam bir uyum, sanat ve derin bir hikmet var yaratılışta. El-Halik başlatıyor, El-Bari uyumu sağlıyor, El-Musavvir de her şeye o özgün şeklini veriyor gibi düşünebiliriz.
Çok etkileyici.
Peki bu yaratılıştaki incelik bir yana, bir de onun her şeyi bilmesi görmesi meselesi var. Kaynaklar buna nasıl değiniyor? El-Alim, El-Basır gibi isimler mi?
Tam üstüne bastınız. El-Alim, her şeyi eksiksiz bilen demek. El-Basir, her şeyi gören. El-Habir de var, her şeyden haberdar olan. Zaman mekan fark etmiyor. En gizli düşünce de, en açık olayda, onun bilgisi ve gözetimi dahilinde.
Bu sürekli gözetim altında olma fikri?
Evet, kaynaklardaki şu hatırlatma bence çok önemli. Devamlı bir şekilde Rabbimiz tarafından görüldüğümüz ve gözetlendiğimiz unutulmamalıdır. Bu ister istemez bir sorumluluk hissi de getiriyor tabii.
Kesinlikle. Bu durum ilginç bir dengeyi de akla getiriyor ama. Bir yanda bu her şeyi bilme, gözetme, diğer yanda o sonsuz merhamet ve adalet vurgusu. Mesela Er-Rahman yani çok merhametliyle El-Müntekim yani intikam alan, hak ettiğini veren ismi nasıl bir arada duruyor?
İşte bu, kaynakların işaret ettiği o hassas denge. Er-Rahman, El-Gaffar gibi isimler onun o kuşatıcı rahmetini gösteriyor. Ama El-Adıl ve El-Müntekim gibi isimler de adaletin mutlaka yerini bulacağını söylüyor.
Ama El-Müntekim biraz sert gelmiyor kulağa.
Şöyle açıklıyor kaynaklar, bu aceleci, keyfi bir ceza değil. Daha çok hani verilen sürelere rağmen haksızlıkta, günahta ısrar edenlerin yaptıklarının karşılığını ilahi adalet gereği görmesi. Yani rahmet kapısı hep açık ama adalet prensibi de işliyor. Bir denge var.
Anlıyorum. Peki, gelelim şu tecelli meselesine. Bu ilahi sıfatların insanla ilişkisi nasıl kuruluyor?
Aynen tecelli burada devreye giriyor. Bu ilahi isimlerin ve sıfatların bir nevi insan karakterinde ya da davranışlarında yansıması gibi düşünebiliriz.
Mesela?
Şöyle örnekler veriyor kaynaklar. El-Mü'min yani güven veren isminin tecelli ettiği kişi etrafına güven verir. Ya da El-Kerim yani çok cömert isminin yansıdığı kişi haliyle cömert olur.
Yani o ilahi özelliğin bir yansıması insanda beliriyor.
Evet, Mehmet Ali Eroğlu'nun eserindeki o nidalar yani yakarışlar da bunu gösteriyor aslında. Ey mukaddes sen ki ey yüceler yücesi gibi ifadeler bu isimlerin sadece teorik olmadığını, derin bir manevi bağ kurma aracı olduğunu hissettiriyor.
Hı hı. Bir de kaynaklarda bir sınıflandırma dikkatimi çekti. Zati, kevni, insani diye.
Hı hı.
Bu ne anlama geliyor tam olarak?
O sınıflandırma, anlam katmanlarını biraz daha açmak için yapılmış faydalı bir ayrım. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatına ait olanlar. El-Vahid gibi, onun tekliği gibi.
Tamam. Tamam.
Kevni sıfatlar daha çok evrendeki yaratma, yönetme gibi fiilleriyle ilgili olanlar. İşte El-Halik, El-Bari gibi.
İnsani denilenlerse aslında Allah'ın sıfatlarının insanda yansıması mümkün görülen yönleri. Demin bahsettiğimiz cömertlik gibi El-Kerim'den yansıyan.
Anladım. Yani hangisi doğrudan Allah'ın zatıyla, hangisi evrenle, hangisi de bizimle, insanla ilgili onu ayrıştırıyor.
Aynen öyle. Daha net bir çerçeve sunuyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Baktığımız kaynaklar ışığında diyebiliriz ki, Esmaül Hüsna, Allah'ı onun temel nitelikleri işte o mutlak güç, yaratıcılık, bilgi, merhamet, adalet, üzerinden tanımak için çok zengin bir anahtar seti sunuyor.
Kesinlikle.
Ve sadece tanımakla kalmıyor, bu niteliklerin hem evrendeki hem de potansiyel olarak bizim hayatımızdaki, yani insan yaşamındaki yansımalarını kavramamıza yardımcı oluyor.
Çok güzel özetlediniz. Bu isimler ve anlamları üzerine düşünmek, sizin için de, dinleyicilerimiz için de, kaynakların da işaret ettiği gibi varoluşa, kendimize ve o ilahi olanla kurduğumuz ilişkiye dair daha derin bir anlayış kapısı aralayabilir.
Bitirmeden önce aklınızda bir soruyla sizi bırakalım o zaman. Kaynaklardan birinde geçen şu ifade vardı. Gözün görmediği, haberdar olmak için ya bir kılavuza ihtiyaç vardır ve peygamberlere atıf yapılıyordu.
Evet, hatırladım.
Özellikle el-batın gibi, yani gizli olan, duyularla tam kavranamayan isimlerin temsil ettiği o aşkın gerçekliklerini daha derinden anlamak için acaba kaynakların işaret ettiği bu kılavuzluk, yani peygamberlik kurumu nasıl bir rol oynuyor olabilir? Belki bu nokta üzerinde biraz daha düşünmek isteyebilirsiniz.